Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Burhan tefsirinin beşinci bölümü, Kur'an'ı masum imamlardan başkası indiği şekliyle toplamamıştır. Kur'an'ın tevili de onların yanındadır. Zaten ayette de öyle söylemiyor mu? La ma ya'lemu ta'vilehu illallah ve rasikhune fil ilm. Onun tevilini Allah ve ilimde derinleşenlerden başkası bilmez. Peygamberimiz Hazreti Ali Aleyhisselam'a buyurmuştur: ben Kur'an'ın tenzili için savaştım, sen de tevili için savaşacaksın. Yani tenzil dönemi Peygamberimizin şehadetiyle tamam oldu ve Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam'ın ilahi imamet ve velayetiyle tevil dönemi başlamış oldu. Yani Kur'an'ın tefsiri, tevili Ehl-i Beyt aleyhisselam iledir. Gadir-i Hum'da da biz zaten bunun üzerine biat ettik. Kur'an ve Ehl-i Beyt. Kur'an ve Ehl-i Beyt demek yani Kur'an'ın tevili Ehl-i Beyt. Kur'an'ın tefsiri Ehl-i Beyt. İmam Ebu Cafer Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan rivayet edilmiş, Cabir rivayet ediyor. İnsanlardan yalan söyleyen birinden başka hiç kimse Allah'ın indirdiği şekliyle Kur'an'ın tamamını topladığını iddia edemez. Ali bin Ebu Talip'ten ve ondan sonra gelen imamlardan başkası Kur'an'ı toplamamış ve korumamıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın indirdiği şekliyle dedi, yani Kur'an'ı iniş sırasına göre tefsiri, tevili, yorumu ve geniş bir şekilde ayetleri net ve açık bir şekilde onlar tefsir ve tevil etmiş, toplamıştır. Ama bugün o onların o tefsirine, teviline itibar edilmediği için herkes kafasına göre Kur'an'ın ayetlerini tefsir ediyor, tevil ediyor, yorum getiriyor ve kesinlikle bu tefsir ve yorumların hiçbirisi Allah'ın kastettiği şey değildir. Musa bin Bekir'den her ikisi de, yani Murazim ve Musa bin Bekir rivayet etmiş. Her ikisi de Ebu Abdullah Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Biz Ehl-i Beyt'ten onun kitabını başından sonuna kadar bilenden başkası imametle görevlendirilmez. Yani imamet makamına layık olan kimse Kur'an'ı başından sonuna bilmesi gerekir. Sadece ezbere bilmek anlaşılmamalı. Bu zaten günümüzde birçok insan ezbere biliyor Kur'an-ı Kerim'i. Burada kastedilen Kur'an'ın tevilini, Allah'ın istediği şekilde Kur'an'ın tevilini bilen, muhkemini, müteşabihini bilen, nasıhını, mensuhunu bilen, umumunu, hususunu bilen ve bütün yönleriyle Kur'an'ı bilen. Buyuruyor ki, biz Ehl-i Beyt aleyhisselamdan onun kitabını başından sonuna kadar Bilenden başkası imametle görevlendirilmez. Ancak bunu bilen, bilen adam imamete layıktır. Kur'an'dan haberi olmayan adamın imam olmaya liyakati olmaz ki. Allah Kur'an'da buyuruyor: يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. O gün her kavmi kendi imamıyla çağıracağız. Sadece o imamlardan bir tanesi hak üzeredir. Yani on dört masum. Geri kalanın hepsi batıl imamlardır. Onları da çağıracaklar kıyamet günü. Ayet öyle söylüyor. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. O gün her kavmi kendi imamıyla çağıracağız. Yani hangi görüşte, hangi inançta olursa ona göre muamele görecek. Eğer hak imamın yolu üzere gitmişse hak imamla beraber mükafatlandırılacak. Batıl imamın yolu üzere hareket etmişse e, imamıyla birlikte mücazat olacak, ceza görecektir. Ebu Abdullah Cafer-i Sadık aleyhisselam buyuruyor: yemin olsun Allah'a ki Allah'ın kitabını başından sonuna kadar sanki avucumun içindeymiş gibi biliyorum. İnsan avucunun içini en iyi avucunun içini bilir. Herkes kendi avucunun içini bilir. Avucunun içini bakıp gördüğü gibi Kur'an'ı biliyor. Onda, yani Kur'an'da göğün ve yerin olmuş ve olacakların haberi vardır. Allahu Teala buyuruyor, onda her şeyin açıklaması vardır. Tibyanun likulli şey. Amr ibn Mus'ab, Ebu Abdullah Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiş gene. Kur'an'ın tefsiri, ahkamı, zamanın değişiklik ve yeni hadiselerinin ilmi bize verilen ilimlerden bazılarıdır. Kur'an'ın tefsiri onlara verilmiştir. Ahkamı yani ilahi hükümler. Ahkam yani ilahi hükümler. Bugün Risale'de olan yani hükümler helal, haram, mubah, müstehap, bunların hepsi ilahi hükümlerdir. Ahkam ve Kur'an'ın tefsiri zamanın değişiklik ve yeni hadiselerinin ilmi. Mesela bu zamanımızda yeni değişik hadiseler oluyor. Bunun ilmi de nerededir? Kur'an'dadır. Onu kim çıkarıp bize hükmünü söyleyecek? on dört Masum aleyhisselam. Hazreti Ali ve evladı Ali aleyhisselam. Ha, bu zamanımızın değişiklik ve yeni hadiselerinin ilmi bize verilen ilimlerden bazılarıdır. Hele bu tamamı değil yani. Onlara verilen ilimlerden bazısıdır. Eğer Allah bir kavmin hayrını isterse Kur'an'ı onlara duyurur. Yani bir adam eğer Allah onun hayrını istiyorsa Kur'an'ı onlara duyurur. Yani Kur'an'ı onlara duyurur. Kur'an'ın sesini, feryadını, e, ahkamını, hükmünü, peyamını, mesajını, hikmetini onlara duyurur. Yoksa Allah bir adamın hayrını istemiyorsa, Kur'an hafızı da olsa, Kur'an'dan hiçbir şey anlamadıktan sonra Kur'an hafızı olsan ne olur? Kur'an hafızıdır. Güzel bir işti bu. Kur'an hafızı olmak kötü bir iş değil. Güzel bir iştir ama anlamıyorsa O Kur'an hafızı olması ona bir fayda sağlamaz. O kadar çok Kur'an hafızı var ki yaşayışına bak, hayatına bak, düşüncesine bak, fikrine bak. Kesinlikle yüzde yüz Kur'an'a zıttır. Kur'an'ın ruhuyla alakası yok yani. Bunların yaşantıları, düşünceleri tamamen Kur'an'a zıttır. Eğer Allah bir kavmin hayrını isterse Kur'an'ı onlara duyurur. Anlama kabiliyeti olmayan, hiç duymamış birine bu Kur'an'ı duyurduğunda sanki hiç duymamış gibi arkasını döner gider. Yani öyle insanlar da var. Diyor ki hiç duymamış birisine bu Kur'an'ı duyurduğunda ise sanki hiç duymamış gibi arkasını döner gider. Çünkü bu adam nasipsizdir. Allah ona bunu sunuyor, Kur'an'ı ona duyuruyor ama o arkasını dönüp gidiyor. Kur'an'a sırt çeviriyor. Bunlar nasipsiz adamlar. Sonra imam bir müddet sustuktan sonra buyurdu ki, eğer bu sözleri taşıyacak bir kap bulsaydık mutlaka söylerdik. Allah yardım edendir. Yani benim bu sözlerimi alacak bir kap yok. Hangi kap benim bu sözlerimi alabilir? Yani benim söylediklerim taşar. O kabı aşar. Yani benim sözlerimi kaldıracak bir kalp yok. Benim sözlerimi anlayacak, dinleyecek, alacak bir kalp yok, kapasite yok. Hazreti Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam rivayetlerde gelmiş. Kuyulara gidip konuşuyordu. Çok ilginç bir şeydi. Yüreğindeki o cevher, ilim, hikmet, hakikat, sır ona ağırlık yapıyordu. Onu paylaşacak bir kimse bulamıyordu. O gerçekleri, o güzellikleri, o hakikati, o hikmeti paylaşacak birini bulamıyordu. Yani onları kaldıracak bir yürek bulamıyordu. Gidip kuyulara söylüyordu. Rahatlamak için. Yoktu. Salman, Ebu Zer, Miktat, Ammar bunlar Peygamberimizin ve Hazreti Emir el-Müminin Ali Aleyhisselam'ın ashabıydılar. Ama onlar bile ilim, irfan ve kavrayışta aynı değildi. Biri birinden farklı, biri diğerinden üstün. Hatta onun bildiğini bu bilmiyor, bunun bildiğini o bilmiyor. Kalpler aynı değil hiçbir zaman. Kapasite aynı değil, kavrayış aynı değil. İnsanların anlayışı, kavrayışı farklı farklıdır. Hiçbir zaman aynı değildir. İnne lil iman aşre derecat. İmanın on derecesi vardır. Bak, bu on derecenin hepsine Müslümanların tamamı sahip değil ki. Hepsi on derece imana sahiptir demek yanlıştır. Kimisi bir derece, kimisi iki derece, kimisi beş derece. Kimisi de hiçbir derecesine sahip değil. Yani kafirdir. Hatta münafıktır. Mümin görünür, Müslümanların arasında dolaşır ama kesinlikle kafirdir. İmanın bir derecesine bile sahip değil. Zahirine bakarsın, İslami bir zahire bürünmüş ama hakikatte kesinlikle İmanla uzaktan yakından bir alakası yok. İshak bin Ammar'dan, bu da son rivayetimiz olsun. Ebu Abdullah Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Bunlar mükemmel rivayetlerdi, mükemmel hadislerdi. Kur'an'ı tanıma açısından. Muhakkak ki Kur'an'ın tevili vardır. O tevillerin bazıları gelmiştir ve bazıları ise henüz gelmemiştir. Eğer tevil imamlardan bir imamın zamanında vuku bulacak olursa o zamanın imamı bu tevili bilir ve tanır. Bunu açıklama istiyor. Vakit yok. Yarınki sohbetimizde inşallah bununla ilgili sohbet edeceğiz. Allahu Teala bizleri kendi ilmine, ahkamına alim ve amil eylesin. Dünya ve ahiret Kur'an ve Ehl-i Beyt'ten ayırmasın. Özümüzün, ailemizin selametliği ve emmatımız hakkında salavat.